Oyuncu Taner Ölmez ile Ece Çeşmioğlu, dünya evine girdi. Çiftin düğünlerinden ilk kareler de geldi. Nikah öncesi basın mensupların sorularını yanıtlayan çift, çok mutluyuz. Pandemiden dolayı küçük bir kadro ile düğünümüzü yapıyoruz, dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Star T V'de yayınlanan Medcezir ve ardından Fox T V'de ekrana gelen Mucize Doktor dizisinde canlandırdığı karakterlerle büyük bir hayran kitlesine ulaşan Taner Ölmez, yine kendisi gibi oyuncu olan Ece Çeşmioğlu'na geçtiğimiz yıl Ocak ayında Belçika'da evlenme teklif etmişti. Ardından Çeşmioğlu'nu ailesinden isteyen Taner Ölmez ile Çeşmioğlu, Haziran ayında nişan yapmıştı. Ölmez, Fatih Portakal'a konuk olduğu programda da kısa süre sonra nikah masasına oturacaklarının bilgisini verdi. Aşkları, magazin dünyası tarafından yakından takip edilen isimler arasında yer alan Ece Çeşmioğlu ile Taner Ölmez, bugün aile arasında gerçekleştirilen sade bir tören ile dünya evine girdi. Çiftin düğünlerine, koronavirüs önlemleri nedeniyle sadece yakınlarının katıldığı öğrenildi. Genç çiftin nikahları da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu tarafından kıyıldı. Taner Ölmez, aylar önce, aşk hayatın nasıl, sorusuna böyle vermişti, ben nişanlıyım, çok mutlu bir ilişkim var. Korona olmasaydı ben şimdiye evlenmiştim. Korona biterse bu yaza, bitmezse de çok az kişiyle nikah salonuna gidip kıyarız. Ünlü çifte mutluluklar diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.